Hocam sizden anladığımız kadarıyla bir insan hiç büyük günah işlememiş. Bu insan direkt cennete gidiyor.
Benden anlamaya gerek yok. Çünkü Allah-u Teala'nın söylediği söz bu.
Evet. Bir başka insan da var. Bu büyük günah işlemiş ama tövbe etmiş. Bu da direkt cennete gidiyor.
O da Cenab-ı Hakk'ın söylediği sözdür.
Peki bu iki insanın cennetteki dereceleri neye göre hesaplanacak? İkisinin arasındaki fark nasıl olacak?
E, ahirette cennete gidersek görürüz.
Yani neye göre?
Ya Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kurallara göre. Bak şimdi bir insan, bak haramlardan kaçınmak da farzdır, değil mi? Haramdan kaçınmakla bir kişi, yani önünde haram yapma imkanı varken kaçınmakla en az on sevap alır. Büyük günah işlememekte kişinin sevap hanesi zaten yükselir. Büyük günah işleyen kişi o günahından tevbe ederse o günah zaten epeyce bir zaman devam eder. O günahından tevbe ettiği zaman belli bir müddette kendisini ıslah için uğraşır. Islah da oldu mu o günah bir sevaba çevrilir. Ama o günaha girmeyen on sevap almış olur. Arada büyük bir uçurum olur. Bunun rakamsal hesabını Kur'an-ı Kerim'den çıkarmak gayet mümkündür. Bu prensibe göre yani. Burada şey yok yani.
Yani sıralama ikisinin yaptığı sevaplara göre.
Üstü kapalı bir sevaplara göre şüphesiz. Onun için bak Allah-u Teala cennetle ilgili diyor ki e, İsra suresi on yedi falan olabilir. Estağfirullah. Unzur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Bak bakalım diyor. İnsanlardan birine diğerinden fazla nasıl şeyler, yani her birini diğerinden farklı yapmışızdır. on yedi değil mi? on yedinci ayet.
yirmi bir.
yirmi bir mi? Ha, yirmi birinci ayetmiş, tamam. Velel ahiretu ekberu derecatin ve ekberu tefdila. Şurası kesin ki ahirette dereceler, derece farkları daha büyük. Üstünlükler daha belirgindir. Yani herkes de cennete gider ama herkes cennette aynı şekilde karşılanmaz. Hep de burada yaptıklarımızın karşılığını göreceğiz. Evet.